Önceki gün bir tane tamlıklı kolye basmıştık. Basmaya çalıştık daha doğrusu. Başarılı olamamıştım. Sonucunda da bir 13-14 won civarında bir zararımız vardı. Bu zararı kapatmak için de toplu bir simya denemesine girmiştim. 60 won civarında antika yakut alıp üste vurduk ve yapmış olduğumuz zararı çıkarmıştık. Şöyle pazarımıza bakalım. 88,5 emlik bir satış olmuş. Bu parayı üzerime çekiyorum şimdi. Artık kumar ile ilerleyeceğim. Hani zarar ettiğim senaryoda bırakacağım, yani daha fazla zorlamayacağım. Şimdi ben öncesinde bir elmaslara baktım. Elmasların fiyatında biraz düşüklük olmuş. Efsanevileri 10 won, antikalarda 3,5 won'a kadar düşmüş. Şimdi ortalama bir 30 won civarında antika elmas çekeceğim pazardan. Yine bir kumar yapacağız. Eğer bu sefer de başarılı olursak devam edeceğiz. Ama başarısız olursak eğer noktalayacağım bu kumar işini. Ticarete devam edeceğiz yani. Ben biraz elmas toparlayıp geliyorum. Umarım bugün de şansımız yaver gider. Güzel bir karla ayrılırız. Toplamda 11 adet elmas aldım arkadaşlar. Buradan 3 adet alırsak yapmış olduğum masrafı karşılıyor. Şöyle ilkini vurduk. İlki yandı. Yine aynı taktikle şöyle bir alttan bir sağdan bir soldan vurdum. Güzel geçti. Bir tane aldık. Son iki tane daha vermesi lazım. Şöyle bir sağdan bir soldan. Çok güzel. Bu taktikle gerçekten güzel geçiyor. Güzel, harika. Şimdi 30 won burası yapıyor. 4 tane de antika 42 won. Ne kadar para verdik biz buraya? 35 won para verdik. 7 won civarında bir karımız oldu. Bir kez daha deneyeceğim. Yanarsa da en fazla bir 3 won civarında karımız olur. Vurdum, yandı. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Ya da hadi videonun hatırına elimizdekileri de deneyelim. Bir tane alsak bile yine 7 won civarında kar olacak. Vurdum, yandı. Vurdum, yandı. Zarar 2 won şu anda. Yüksek ihtimalle bir daha denemem. Bunları da şimdi pazara ekleyelim. Arkadaşlar duramadım. 4 tane de antika <laughs> yakut aldım. Eğer ikisini de geçirirsek zararı kurtarıyoruz. Üstüne de 10-12 won civarında bir kar elde ediyoruz. Geçerse tabii ki. Muhtemelen geçmeyecek. Aslında daha fazla zorlamaya gerek yoktu. Çok güzel geçti. Şimdi şöyle bir bakalım. Efso yakutlar ne kadardı? Efso yakut şu anda 14.38 düşmüş aslında Efso yakutların fiyatı. 15'e atarım muhtemelen pazara. 15 burası. Antikaların tanesi de 5.78'den satılıyor. 11.5 burası. 15 won burası. 26.5. 3 tane elmas 30 won diyelim. 56.5 30 won üzerimizde var. 86.5 1.5 won civarında bir karımız var. Daha fazla da zorlamayacağım. Bunları tekrar pazara atacağım ben. Daha fazla zorlarsak zarar edeceğiz çünkü. Bugün şansımız pek fazla yok. Şimdi biraz şebnem deneyeceğim. Dün en son şebnem denediğimde bir 5'e 20'lik çıkarmıştık. O da 10 won'a satılmıştı. Şebnem konusunda karakterimiz şanslı. Biraz toparlayıp geleyim ben. 5-6 wonluk civarında bir deneyelim.
Arkadaşlar toplamda bir 10 wonluk şebnem denemesi yapacağım. 25 adet leylak, 25 adet de şeftali çiçeğimiz var. Seri seri ben çevirip geliyorum. Birlikte bakalım. Totalde bir 12 paket 200'lü, bir paket 100'lü ürettik. Hadi bakalım. Bir tane 20'ye 10 verirse 10 won karımız olur. Hızlı hızlı şöyle bakacağım. Vallahi bir şey yok ki. Bir tane 20 gördüm ama sanki 20'ye 10'du. Şöyle alttan başlıyorum. 5'e 12 çöp. 1'e 10 çöp. 3'e 12 çöp. 12'ye 10 çok fazla para etmez ama bir 2 won'u var. 1'e 20 çıkabilecek en kötüsü çıkmış. 3'e 12, 3'e 10, 5'e 12 çöp. Şöyle baktım çöp. Hadi bir tane 20'li ver. 3'e 15 çöp ve çöp. Güzel bir zarar ettik. Çok fazla bir zararımız yok ama 5 won civarında bir zarar ettik. İlk defa Şebnem'den zarar ettim. Bir süre denemeyiz artık. Sadece şu 2-3 won civarında ediyordur. Bunu da pek fazla talep eden olmuyor zaten. Bir de şurada 12'ye 10'lu vardı. 2 won da bu ediyor. İlk defa dediğim gibi kötü bir sonuç elde ettik Şebnemlerde. Arkadaşlar madem biraz zarar ettik, biraz da sandıklardan zarar edelim. Uzun zamandır sandık açmıyorum. Şöyle 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 toplamda 105 açımlık nemere sandığı, 45 açımlık ise hidra sandığı aldım. Metaller şu anda 6 won. Tanrıların meyvesi ise 7,5 won civarında. 2 tane tanrıların meyvesi alırsak buraya vermiş olduğum parayı geri çıkarıyorum. Zor bir ihtimal değil, çıkabilir. 2 metal alırsak da yine 12 won civarında bir hasılat gelecek. En kötü bir metal istiyorum. Bir de tanrıların meyvesi istiyorum yani. Hızlı hızlı açmaya başlayalım. Buradan belki ben buraya bir müzik koyabilirim. Bilgi kısmını da açayım sizlere. En azından ne çıktığını sizler de takip edin. Nemerelerden başlıyorum. Yine çöp aldık. Dropları kaldırmışlar muhtemelen. Şimdiye kadar bir 20-30 won civarında açmıştım. Bugün de bir şey elde edemedik. Sağlık olsun. Bir daha da denemem. Her defasında bir daha denemem diyorum ama deniyoruz. Söz bu sefer denemeyeceğim. Umarım Hidra'dan 2 tane metal alırız. Buraya yapmış olduğumuz masraf geri çıkar. Hidra'nın yüzüyle başladık. Kötü ruh koma kağıdı. Kuşak metal güzel. Metal aldık en azından. Zararın yarısını çıkardık şu an. Bir metal daha verirsen kitleriz büyük ihtimal. Ya da bir kuşak verirsen üst atarız.
Güzel bir kuşak verdi. Hadi bir metal daha ver. Maalesef başka metal almadık ama en azından bir metal aldık. Envanteri düzenleyip geliyorum hemen. Bir de meteor becerim G10'da kalmıştı. Bunu da bir açmaya çalışalım. 4 tane kötü ruh var. Hatta şöyle okuyalım. Envanteri daha sonra düzenleriz. Hata dedi. Tekrar okudum. Yine hata dedi. Şöyle bir kez daha okudum. Yine hata dedi. Sonuncuyu okuyorum. Yine hata dedi. Arkadaşçıya kadar düştük. Hatta bir tane daha varmış. Onu da okuyalım. Bu da hata dedi. Yine arkadaşçadayız. Derece kastıktan sonra tekrar deneriz. Teoahtan'a geldim. Kuşakları da üste bir atalım. Güzel geçti. Ne geldi? 14 emiş. En azından geçti. Yani emiş önemli değil. 18, 19 ve 6 kuşaklar aynı para hemen hemen. Bunları da pazara bir atalım. Satılsın. 30 adet de ya bir yengeci aldım. Çünkü sunakta son %50 eksimiz kaldı. Şampiyon 10 olacağız. Yeni haritaya gideceğiz. Bu arada kuşak satıldı. 30 tane yap bir yeter. Yarın zaten şampiyon 10 olacağız. Metalde dursun, satmayacağım. Zırhı bir 10 denemesi yapacağız. Karakterin üzerinde dünden kalan biraz parşömen vardı. Bir tane ruh kemeri çıkarmıştık sandıklardan. Onu basacağım şimdi. Hani basmaya çalışacağım. Artı 8'leri şu anda 9 won pazarda. Üzerimdeki son kalan yangada enerji parçası aldım. Belki 8 yaparız. 8 olursa bir kemer daha alır. Deneriz muhtemelen. 27 tane parşömen var. Bu parşömenlerle biraz zor ama şansımızı deneyelim. Daha artı 5 bile yapamadık. Genelde başlarda yaktığı zaman sonlara doğru güzel geçirebiliyor. Ama aşırı yaktı şu anda. Ya hadi geç. Maalesef gördüğünüz geçmedi. Artı 5'te kaldı. Arkadaşlar karakter şampiyon 10 olmak üzere. En son simyaları pazara atmıştım. Pazarımda muazzam bir satış var. Sizlere de göstereyim. Ben öncesinde bakmıştım. Toplamda 132 wonluk satış olmuş. Bütün simyalar satılmış. En son bir şebnem üretmiştik 5'e 20. O kalmış. Bir de üzerimizde büyülü metal var. Yani 150 won civarında paramız oldu. Bu parayı da ticarette katlayacağız artık. Bütün parayı üzerime çekiyorum. Bitkilerin fiyatı da biraz düşmüş. Bu videoda sağlam bir bitki denemesi yapabilirim. Olabildiğince hızlı bir şekilde katlamamız lazım. Paramız şu anda güzel meblağlara ulaştı. Bu arada Goblin etkinliği de geldi oyuna. Goblin etkinliğinden de 30 günlük oto toplayan peti alacağım muhtemelen. Ya app çekerim üzerimdeki won'la ya da yapmaya çalışırım ama karakterin ilk önce şampiyon olmasını bekliyorum. Şampiyon 10 olmasını bekliyorum. Hem yeni haritada biraz maden kovalayacağım. O esnada da won'ları katlamaya çalışacağım. Karakterim artık an itibariyle şampiyon 10 seviyeye ulaştı. Şimdi neler yapacağız arkadaşlar? Karakterin birkaç eşyasını değiştirmemiz gerekiyor. Yani şeytan, özellikle şeytanlı ve beceri hasarına karşı koymalı eşyalara çevirmeye çalışacağım yeni harita için. Kaskın efsunu değişecek ama 15 büyü de gerekli. 20 şeytan 15 büyü kask. Daha sonra bileziğe bir 15 büyü 20 şeytan getirmeye çalışacağım. 10 şeytan yani 20 şeytan 10 büyü 15 büyü. Büyüyü olabildiğince yükseltmemiz lazım, arttırmamız lazım. Pazarımda satılmaya bekleyen R8 Titan kalkan vardı. 15 blok, 20 şeytan, 12 canlılık. 6-7'si yok ama bunu bir 9'a basmaya deneyeceğim. Şöyle önden yakmak için 2 tane zehir atıyorum. Bir tane demirci atacağım. Geçmedi. Bunu bir 9 yapmaya çalışırım. Şimdilik dursun. Böyle bir efsun lazım aslında bize ama 6-7'sinin de olması gerekiyor. Gerekirse 9 yaparız bunu.
Pazarda yine ufak bir satış olmuş. İtemlerde de biraz değişiklik yaptım. Yeni haritaya göre uyarlamaya başladım. Kısa video halinde onu da video arasında göstereceğim sizlere. Neler yaptık, eşyalarımızı hangi efsunlar getirdik gösteririm. 139 won para oldu tekrardan. Pazarda birkaç tane item kaldı. Bir de şebnemler kaldı. Artık parayı katlayacağız ufaktan. Dün eldivene biraz taş eklemeye çalıştım. En son Res 15 getirdik 3. taşa. Daha fazla denemedim. Şu anda Ay Gölgesi Vadisi'ne statüm yetiyor ama Hırs Uçuruma statü yetmiyor. Onu da bir şekilde ayarlayacağız. Bir kere de dün zırhı da artı 10'a denedim. O da geçmedi. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi donmuş anahtar görevini yapmak için kuleye geldim. Ortalama 1,5 saat falan geçti. 11. kata kadar ilerledim. 12. kata geldim. Ve 10. katı tamamladığınızda ise oyun size görevler kısmında şurada en aşağıda aylık görevler sekmesinde 7 günlük bonsai ama bir tane pet efsunla 3'er adet özüt, bir büyülü metal, 3 tane de hızlandırıcı 30 veriyor. Bu görevi de böylelikle tamamlamış oldum. Çıkabildiğim kadar çıkacağım ama şu anda üzerimde yeterli iksir yok. O yüzden gidebildiğim kadar gideceğim yani üzerimdeki malzemelere. İksirler bitene kadar çıkacağım bütün katları. Arkadaşlar şimdi en son 13. kata kadar geldim. Sıkıldım biraz da. Zaten üzerimde yeterli malzeme yoktu. Pot, iksiri yoktu. Yaşam da yoktu. O yüzden kattan indim. Malzemeleri indirdim. Bir tane kutsamamız var. Kötü ruh vesaire falan çıktı. Şöyle kaplan puanı gelmiş. Eldiven çizimi vesaire falan. 3 tane kafatası filaması var üzerimde. Yine tekrar çıkacağım zaman biletleri de değerlendiririz. Dolmuş anahtarı da aldık. Kutsamayı da neye atalım? Şöyle değişmelik bir şey var mı üzerimizde? Yok. Şöyle sandıklardan da ne çıktı?
Çöp çıktı. Kutsamada dursun, bunu da değerlendiririz. Şu anda üzerimde 6-7'sini değiştireceğim herhangi bir eşya yok. Cehennem Kulesi'nin 10. katını geçtiğimiz için de görevlerimiz gelmiş. Bunları da alalım. İşime yarayacak iki parça eşya var. Birisi metal, birisi de Petefsun'la. Bonsai'yi hani şu anda herhangi bir yerde kullanmam büyük ihtimal. Arkadaşlar şimdi ödüller depoya gelmiş. Yalnız depodayken bonsai'nin süresi geçiyor. Bilginiz olsun bilmeyen arkadaşlar için. Şimdi bunları alacağım. Şöyle bütün eşyaları aldım. Petefsun'ı pazara atacağım. 30'lu hızlandırmalar da arkada birikiyor. Metalin de ticareti varmış bu arada. Metalle Efsuna'yı satarız. Para lazım şu anda. Güzel. Arkadaşlar şimdi karakteri hırs uçurumuna getirdim. Statüm normalde yetmiyor. Bir günlük sugma iradesi aldım. Şimdi şöyle toprak dirençli slotlar geldiğinde karakteri fazla sarıyor ama karanlığa şu anda pek fazla bir hasar yemiyorum. Bir gün boyunca burada bırakacağım. Bakalım ne gibi droplar alacağız. Şampiyon XP'leri de güzel geliyor bu arada. Burada ufaktan kassın. Yakın zamanda bir tane topraklı tılsım da yapmam gerekiyor. Çünkü burası hem karanlık hem toprak olduğu için slotlar biraz sert vuruyor. Ama şu anki performansı mat sete göre idare eder yani. Bonsai'yi da aktif ettim biraz önce almış olduğum. Balıkları vesaire falan ayarladım. Şöyle yalandan 3 dakikalık 2 dakikalık şebnemleri de koydum. Burada biraz farm yapsın. Pek fazla bir beklentim yok şu an için mat sete göre. Kasabildiğimiz kadar bir kasalım. Yaşamı da koydum, umarım yaşamlar bitmez. Birkaç saat kalsın, son durumu sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar dün karakteri hırs uçurumuna bıraktım. Orada karakterin dayanma ve atak performansını test ettim daha doğrusu. Herhangi bir eşya drop'u beklemiyordum. Çünkü seviyemiz düşük, 10 level. En azından şampiyon 15 vesaire falan olursa orada drop almamız daha rahat olacak. Karakteri şu an tekrar sunağa getirdim ben. Burada bir şampiyon 15'e kadar kasacağız. En azından dropların açılması için. Tekrar hırs uçurumu için karakteri hazırlayacağım. Birkaç eşyasında değişiklik yaptım, yani sunağa göre ayarladım. Kostümleri falan değiştirdim. Güzel efsunlar yakaladık bu arada kostümlere. Bu kostüm satılık. Eğer ilgilenen olursa yelpazeyi satıyorum arkadaşlar. 15 oklardan koruma şansı, 10 yarı 20 büyü hızı. Çok güzel bir efsun bence. Kaska şöyle bir 15 oklardan koruma şansı, 5 yarı SP üretim 20. Kostümü değiştireceğim. Buna 10 EP absorbe 15 ok 10 SP absorbe getireceğim. Veya 10 EP 2K EP 15 ok getirmeye çalışacağım. Kask da bu şekilde 15 oklardan korunması var sadece. Bileziğe güzel bir efsun geldi. 10 EP absorbe 5 engelleme nüfus 2K EP 2 yarı. Diğer eşyalarda herhangi bir değişiklik yok. Durum bundan ibaret. Goblin etkinliğinin de son 3 günü kaldı. Bu etkinliği de değerlendireceğim. Bonsa'nın biraz süresinin geçmesini bekliyorum. Yani 2 güne kadar düşsün. Sonra Goblin'den 30 günlük Vayne'i alıp buraya karakteri tamamen oto farm'a bırakacağım dostlarım. Ufak tefek yan gelirler gelecek buradan da. Aldığım itemlerin ses kaydını alamadım çünkü uzaktan masaüstü bağlantısıyla bağlandığım için işte bazen böyle piyasayı geziyorum. Uygun item bulursam bilgisayar açık oluyor. OBS'le kayıt alıyorum. O şekilde ses alamadım.
yerler oluyor. Bilginiz olsun. Dün 99 won'dan bir tane kask almıştım arkadaşlar. Hırs uçurumluk bir kasktı bu. Şöyle göstereyim. 50 büyülü STR, 15 büyü, 20 şeytan. Beceri hasarına karşı koymalı. 200 won'dan pazara attım. Bunun max edeceği 150 won, 170 won civarında. Bunu satacağım. Yani bu fiyatlardan aşağısına vermem. Minimum vereceğim fiyat 150 won. Satılmasın, önemli değil. Kendim kullanacağım zaten bu kaskı. Dediğim gibi şampiyon 15'e kadar kasacağız karakteri. Dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum, bir de mobil telefonlarınızdan ücretsiz hype puanlarınızı verebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.